Şunlar bizim zodyaklar mı şimdi?
Sahil güvenlik geliyor, çekin. Backstage, backstage bizi kurtarmaya geliyorlar.
Kurtarın bizi.
Kurtarın.
Evet tabii tabii sizi kurtarmaya geliyorlar. <laughs> Bekle sen birazdan. Kurtarmayı göreceksin şimdi.
Evet, şu anda gerçek bir çekim yaparken teknemiz bozuldu. Dümeninde bir sıkıntı var ve sürükleniyoruz. Şu görmüş olduğunuz iki tekne S O S bizi kurtarmaya geliyor.
Evet, hep bunları kaydet Özlem. Hepsi lazım olacak. Yalnız birazdan başa çıkamayacaksın bu kayıtlarla. Her şeyi çekiyor. Alın telefonu elinden.
Bana bak, çekimle ilgili bilgiler koyma.
Hiçbir şey yok. Ne, ne olduğunu bilmiyorlar. Şu anda bizi çekim yaparken
Evet Caner sen telaşlan.
Eyvah eyvah.
kurtarmaya geliyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bizi bunlar şeyle mi götürecek? Bu zodyaklarla mı götürecek?
Bir dakika, yok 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 yok. Bunlar bir saniye çekim yapmayın bir saniye. Kaptan.
Niye çekim yapma?
Kaptan geldi bizimkiler. Zodyak'takiler Yunanca bağırın. Birazcık ürkütün.
Ay silahlı adamlar geldi Allah. Ne oluyor lan?
No no problem no.
Aa, tövbe yarabbim.
Yunan bayrağı mı?
Evet, evet, evet. <laughs> İşte kuşatma diye buna denir. Bakar mısın?
Ulan bunlar bize ateş açmasın.
<laughs> O kadar da değil Özlem artık. Ama doğru, haklısın. Ellerindeki silahlara bakılırsa.
İçeri gel.
Onlar hep geliyorlar ya.
Allah ne oluyor Merve?
Onlar hep geliyorlar. Problem yok.
Dur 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 bir dakika, dur bir dakika.
Adamlar silah.
Eyvah, yüreği hopladı vallahi kızım.
Abi Caner.
Merve'yi kum torbası sanıp siper aldı bak.
Yine de ne oldu? Yine de.
Τι θέλετε εδώ πέρα εσείς; Είναι ελληνικά.
Yine de.
Sen kafayı mı yediniz? İçeri niye girelim şimdi?
Bak nasıl da oraya saklandı. Hemen küçüldü bak. <laughs> Nereye sığındı o öyle?
Ne oluyor ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bu Yunan bayrağı değil mi?
Kızım bunlar bizi şey zannetti, kaçakçı.
Kaçakçı. Evet, bu backstage'ciler artık çekim yapıyor gibi dolaşmasın ortalıkta. Çaktırmasınlar.
No problem no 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 problem no no no. Problem no problem. Bir saniye bir saniye.
Μιλάει κανείς ελληνικά;
Özlem çok korktu zaten arkadaşlar. Biraz daha nabzı yükseltelim. Abartmadan ama sakin sakin.
Δούμε από πού έρχεστε.
Aa, Özlem sen gelsene bu tarafa.
Ay çok korktum Metin.
Θέλουμε να ελέγξουμε τα χαρτιά σας.
Özlem bu tarafa gelsen de. Şimdi git silah milah var sen
Tamam ben çok korktum.
Να δούμε από πού έρχεστε.
geç. Niye geldiler? Sorsana niye geldiler?
Έλα, έλα.
Dur.
Γρήγορα. Passport. Where is passport?
Arıza yap.
Τα χαρτιά σας θέλουμε.
Ne var ya, ne oldu ki?
Διαβατήρια.
Ne oldu?
Είστε σε ελληνικά ύδατα. Πήγε. Έλα.
Pasaportları isteyin arkadaşlar.
Tamam da silahlı milahlı ne bu artık?
Burası uluslararası sular.
Θέλουμε να μας δείξετε τα διαβατήρια σας.
Burası uluslararası sular. Uluslararası sular.
Herifin bakışa bak ya sakalının.
Ay, burası uluslararası sular.
Çok şu alt korkudan.
Korkudan ne yapacağım diyor anlamadım.
Şu an korkudan.
Ah canım benim ya.
Zinet Hanım, Zinet Hanım. Bir ilk önce rica eder misiniz? O silahları bir indirsinler üstümüze doğru.
Düşman değiliz.
Ne olacağı belli değil.
Düşman değiliz biz, düşman değiliz yani.
Ha ne bu, savaşta mıyız? Bu ne biçim saçmalık ya?
Τη δουλειά μου. Εδώ είναι
E yapıyor da silahla mı yapıyor yani?
Αυτό είναι τη δουλειά μου. Τα διαβατήριο. Σας παρακαλώ, τα διαβατήριο.
Metin ya, ama pasaportumuz yok ki.
Ya bize pasaport yok, biz görevliyiz.
Bir şey söyleyeceğim, pasaport mu lazımmış bir de?
Lazım olmaz mı Metin? Nasıl gireceksiniz Yunan adasına? Birazdan sizi alıp götürecekler zaten.
Belgeleri göster.
Ben korkudan biraz sonra.
Pasaport mu lazım diyor.
Merve biraz sonra bilirim korkudan.
Tamam Özlem, anladık.
Bu ne lan filmin bu?
Ben sana söyleyeyim mi? Ben böyle bir şey görüyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum şu an.
E biraz daha zorlarlarsa bizim sahil güvenliği çağırırız de Cavit.
Biraz daha bizim bizim şeyi ararız.
Çekiyorsun
Sahil güvenliği ararız. Onlar da gelirler ve hallolur, merak etmeyin. Sahil, birazdan sahil güvenliği ararız biz, merak etmeyin. Ay çok oluyor diyorum. Bunlar normalde hep dolanırlar çevremizde.
Böyle silahlarla mı geliyorlar abi?
Ama, ama girmezlerdi. Şimdi girdiler. Normalde dolanırlar hep çevremizde.
Metin, Özlem'e gidip de ki action action macera dedin, al sana macera. Ne şom ağızlıymışsın de.
Al sana kamera arkası.
Metin ben sana söyleyeyim, hayatımız boyunca bunu unutmayız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin de şom ağzın.
Adamlar silahla tekneye bindi ya. Ben de ne biçim ağzım varmış hakikaten.
E, Cavit, Yunanlılarla Özlem'in duyacağı şekilde tartışsanıza.
Ya arkadaşım anlamıyor musun? Burada şeyiz ya. Uluslararası sulardayız. Söylesene ya.
Passport.
Ya söyle Allah aşkına ya.
Μη μιλάτε έτσι. Μη μιλάτε έτσι.
Duyamıyorum, söyle.
Kız bizi bunlar hapse mi atacaklar?
Όχι, όχι.
Yaparlar mı öyle bir şey?
Evet tabii tabii, sizi hapse atacaklar. Zindanlarda çürüteceğiz sizi.
Belli.
Bunlar polis mi? Bizim polislerimiz böyle değil ama suratları kapalı değil. Niye böyle kötüler?
Evet, ne bu? S A S komandosu.
<laughs> Kötü onlar Özlem, kötü. Gitti ama onları sen.
Halay çekelim mi arkadaşlar?
Ben gidiyorum oraya.
Ne halayı Cavit ya? Sirtaki yapın bari, ne yapıyorsunuz?
Silahları milahları doğru gözünü seveyim konuşma bunlarla, cevap vermiyorlar. Olsun. Ay bize Türk polisi gelsin de kurtarsın.
Cavit, gidip de ki yanlarına pasaportsuz olan herkesi götüreceklerdi.
Merve Hanım.
Abi biz de duyalım, biz de duyalım. Nedir?
Tamam.
Başımız beladaysa söyle abi.
Yok. Hepimizi götürmek istiyorlar Kosa.
Nereye? Yuh.
Evet.
Nereye? Kosa.
Canım Kosa. Kaptan, pasaportumuz yok, kimliğimiz var.
Tamam, var mı? Sizin var mı?
Kimliği, hayır pasaport niye getireyim ben Bodrum'a gelirken?
Doğru yani.
Bir sorsanıza kimliğimiz olur muymuş?
Efendim?
Kimlik,
Kimlik
Kimlik oluyor mu?
kimlik.
olur mu?
Yok artık, T C kimliğinizi verin. G B T'nize de baksınlar bari. Ne yapsın sizin kimliğinizi adam? Sınırı aşmışsınız, pasaport soruyor.
Δεν γίνεται, δεν έχω διαβατήρια. Γιατί ήρθαν για φωτογράφηση.
Anlat celebrity falan da bir şeydi anne.
Εάν Ευρωπαϊκή, Ευρωπαϊκή ταυτότητα δεν είναι πρόβλημα.
Celebrity.
Μα.
Metin, bunlar İngilizce falan da mı bilmiyor acaba de.
Zinet Hanım, İngilizce biliyorlar mı?
Efendim?
Sorry, do you speak English?
Ee, Αγγλικά ξέρετε?
Αγγλικά μα δεν θέλω.
İstemiyorum. Bilsem de diyor konuşmayacağım diyor. Öyle diyor ya.
Peki bir şey soracağım.
Hadi değil. Ne diyeyim Metin Bey ya?
We don't have passports, okay? We have only our I Ds.
Pasaport. Δεν έχει διαβατήριο.
Πες το, πες το γιατί είναι εδώ.
O zaman niye buradasınız diyor ya.
Όλα, όλα.
Türkiye'de ünlü biri olduğunu falan söyler misin? Bir terbiyesizlik etme.
Söyledim ki.
Κύριε Ζήνη, ποιος είσαι, ποιος είναι, ποιος είναι, ποιος είναι.
Ε, αυτός είναι ο καπετάνιος του καραβιού.
Πάρ' το, πάρ' το, πάρ' το.
Α, alın diyor.
Πάρ' το.
Sizi almak istiyorum.
Έλα, έλα. Allah Allah.
Özlem'i konuşturun, Özlem'i konuşturun İngilizce.
Özlem,
Μα έρχεται ο μηχανικός
Όχι, όχι, τα
sen İngilizce biliyor musun?
τώρα.
Biliyorum da konuşmayacaklar
διαβατήρια, τα διαβατήρια.
Bir, bir gel, bir gel.
baksana. Ama konuşmuyor konuşacak.
Bir gel, bir gel, bir gel. Seni, seni şey yapmaz.
Ποιος είναι αυτό το ποιος είναι.
Gel.
Αυτός είναι ο δεύτερος καπετάνιος.
Όχι.
Bak bir gel. Bir, bir, bir söyler misin hanımefendinin Türkiye'de ünlü bir star olduğunu?
Η κυρία είναι μια στάρ της Τουρκίας.
We have a photography in only boat and then we go turn back.
Ήρθε εδώ για φωτογραφία. Είναι ο φωτογράφος του efendim.
Πες το, πες το, πες το.
Έρχονται.
Εδώ είναι, δεν είναι Τουρκία.
Ε, burası Türkiye değil diyor, burası diyor Türkiye diyor.
Τουρκία είναι εκεί. Εδώ είναι Ελλάδα.
İnternetten fotoğraflarını gösterelim mi adamlara? Belki seni tanırlar de.
Και ο μηχανικός.
Şeyimizi göstereyim mi? Instagram'ını falan, hani kim olduğunu.
Θέλετε να σας δείξει από τη media, το Instagram, τη διεύθυνσή της;
Σημαίνει, αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Τίποτα για μένα. Γιατί α, κάνω τη δουλειά μου.
Benim için diyor önemli değil bunlar, benim için şey değil diyor. Ben işimi yapıyorum diyor.
Τα διαβατήρια χρειαζόμαστε.
Pasaportları istiyoruz diyor ya.
Metin, Lebip'i gösterip şu adama dikkat et. Çok pis bakıyor de.
Σας παρακαλώ.
Özlem.
Με...
Λοιπόν, εμείς τώρα θα πρέπει να μας πάρετε εκεί.
Şu, şu sakallı adama bir dikkat et.
Μετά θα μας αφήσετε αμέσως.
Tamam.
Βέβαια.
Του göndermezler mi?
No, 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 no. Where is passport? Where is?
No, only identity we have.
Παρακαλώ,
Where is passport?
Okay, we will, we will give you the passport.
Ένα λεπτό, σας παρακαλώ, ένα λεπτό, σας παρακαλώ.
Gel arkaya geçelim biz. We will give you the passport.
Ela, ela.
Ela, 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 ela.
Ne oluyor be?
Dur dur yapma, dur dur Metin.
Πάρ' το.
Oha.
Dur hiçbir yere gitme, dur sakin bekle.
Πάρ' το.
Okey.
Artık gözaltına almaya başlayan insanları tutun Metin'i kolundan Zodyak'a götürün. Metin sen de diren onlara biraz.
Κωστάς, πάρ' το. Πάρ' το. Ποιος είναι.
Ne parto ne parto?
Μα, μα είναι φωτογράφος, σας παρακαλώ.
Όχι, όχι, όχι.
Dur Metin, sakin sakin Metin,
Hop.
Όχι.
Evet, Metin'i karga tulumba alıp götürün.
tamam okey. Metin, Metin, Metin.
Özlem.
Tamam Metin sakin.
Özlem. Ya dur be.
Metin sakin dur lütfen ya. Ay Allah'ım sen bizi koru ya. Please, please.
Ya ama be.
E, Özlem bir please dedin, bitti mi yani?
Please.
Πάρ' το, πάρ' το.
Gidiyor çocuk.
Kaptan lütfen.
Metin sıkıntı çıkarma ya. Ay Allah'ım başımıza gelen.
Özlem'i şey yap.
Tamam tamam geliyoruz Metin, geliyoruz Metin geliyoruz.
Özlem. Merve, Özlem sana emanet bak.
Ya tamam bırakın be.
Ne olur sakin ol.
Şaka mı abi bu?
Okey tamam ben gidiyorum ya.
Tamam bir şey olmaz de. Kosa götürecekler de Cavit.
Tamam sakin olun ne olur sakin olun. Bir şey olmaz.
Ne yapacağım ben anlamadım ki.
Yavaş dikkat edin. <laughs> Yazık masum masum nasıl da bakıyor. Ah kalbi nasıl atıyor acaba?
Tamam.
Merve.
Tamam.
Ayrılma.
Ya Ya tamam bırakın.
Πες το, πες το, μην κάνετε έτσι. Πες το, μην κάνετε έτσι.
Lütfen bağırmayın lütfen.
Bu ne ya?
Μην φωνάζεις, μην φωνάζεις.
Ya biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.